Selamünaleyküm arkadaşlar, sizinle birlikte Nurullah. Bugün sizlere Saga projesinden bahsedeceğim. Daha doğrusu anlatacağım. Detaylı bir şekilde hep beraber bakacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Saga'yı anlatayım sizlere. Saga arkadaşlar bu bir özel proje çünkü burada kendine özel EVM sistemi var ve kendine özel EVM uyumlu katman bir blok zincirinizi dakikalar içinde sınırsız yatay ölçeklenebilirlikle izinsiz olarak başlatmanızı sağlar. Gerçekten de öyle bir proje. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 1, 2, 3 diye bir bölüm görüyorsunuz. O bölümde de yazıyor zaten sonsuz yatay ölçekleme. Bu demek oluyor ki Decentralized Application dediğimiz merkeziyetsiz uygulamanızı özel kaynaklarda dağıtıp ve performans yapmanıza bu proje yardımcı oluyor. İkinci bir özel taraf arkadaşlar bunun gazsız işlemler, yani hiçbir şekilde fee ödemiyorsunuz ve bunların hepsi bedava bir şekilde gerçekleşiyor ve kullanıcılarınıza sıfır işlem ücretiyle kusursuz bir deneyim sunabiliyorsunuz. Üçüncü bir özelliği ise EVM uyumluluğu, yani birçok EVM projelerle siz bir arada bir proje ortak bir şekilde çalışma yapabiliyorsunuz. Bu da en güzel taraflarından bir tanesi zaten ve gelişiminizi hızlandırmak için Ethereum ekosistemindeki mevcut araçlarla ve kaynaklarla da kullanabiliyorsunuz. Saga'nın protokolüne keşfedin bölümüne gelmeden önce sizlere şuradaki son lansmanlarını göstermek istiyorum. Şurada Lil Dex, Lil basın bülteni gibi birçok şeylerde burada paylaşılmış arkadaşlar. Zaten kendi ekosistemlerinde sizlere göstereceğim. Şimdi daha fazla bilgi bölümüne geldiğimiz zaman sizlere Saga anlatılıyor. Burada Saga'nın hangi ekosistemlerle bir şekilde çalışabilirlik oranı, mesela Lending, NFT Market, DEX, Game Up gibi çalışmalar yapabileceğimiz ve Saga ekosistemine baktığımız zaman bunların hepsinin bir arada toplanması ve bu ürünlerin daha fazla bizlere avantaj sağladığını görebiliyoruz. Chainlet destekli DApp'larında burada ne kadar güzel işler yapabileceğinin sizlere burada nüanslar olarak anlatılıyor. Yüksek performans, tam birlikte çalışabilirlik, egemenlik ve esneklik, ücretsiz işlemler, merkez olmayan yönetim, elastik olarak ölçeklenebilirlik olarak da devam ediyor. Saga'da arkadaşlar chainletleri başlatmak çok basit. Siz direkt olarak şuradan hemen katılım butonuna tıklayıp burada başlayabiliyorsunuz. Şuradan zaten hemen katıl butonuna geliyoruz. Ve yapmanız gereken e-posta, ilk adınız, soyisim, firma adınız, web siteniz, Twitter kullanıcı adınız, Telegram ve Bunlar hepsini gönderiyorsunuz ve proje bunlara bakıyor ve sizlere geliyor. Devam edelim. Şurada sizlere anlatıyordum zaten. Şimdi Saga'nın diğer projelerden ve diğer zincirlerden burada kıyaslama yapılmış farkı nedir? Mesela bunların hepsini Saga kendi üzerinde barındırıyor. Buradan yakından tanıyabilirsiniz. Zaten linkini videonun altına bırakacağım. Zaten bu bir protokol proje. Protokol olduğu zaman biliyorsunuz arkadaşlar, birçok fonksiyonu, birçok şey üzerinde barındırıyor. Chainlet'e baktığımız zaman Liquidity Integration Layer var. Other Ecosystems, yani birçok ekosistem üzerinde de çalışması mümkün bir proje arkadaşlar. Şurada ekosistemini sizlere zaten yakın bir şekilde anlattım. Saga sistemi, yenilikçiler ve kökenler. Yenilikçiler bölümüne geldiğimiz zaman burada Innovator da olabiliyorsunuz. Innovator dediğimiz yani bu projede kendi programınız ya da projenizi başlatıp bunlara öncü olmak, yani diğer projelerin buraya teşvik etmek, burada başlaması için. Şurada tümünü gördüğüm zaman projenin kendi ürünleriyle de yakından tanıyabilirsiniz. Burada hepsi detaylı bir şekilde sizlere anlatılıyor ve gösteriliyor. Burada fazla durmak da istemiyorum arkadaşlar. Şuradan Sag evimi keşfet bölümüne gelmek istiyorum. Keşfet bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar bizlere iki tane seçenek sunuyor. Ya da MetaMask kullanabiliyoruz ya da Rabby Wallet. MetaMask'ta seçebilirsiniz, Rabby Wallet'ı seçebiliyorsunuz. Ben Rabby'yi seçtim arkadaşlar. Rabby'ye tıkladıktan sonra direkt olarak zaten Rabby şeyinizde açılıyor. Yani bunu Chrome üzerinden de indirip kullanabiliyorsunuz. Projede arkadaşlar mesela OkuTrade var. OkuTrade üzerinde siz swap yapabiliyorsunuz. Bridge kullanabilirsiniz. Köprü üzerinde zaten bir ağdan diğer ağa köprüleyebiliyorsunuz. Bunlar hepsini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Benim topluluğum özellikle. Popüler jetonlara baktığımız zaman kendi Saga var. USD Coin, USDT, Wrapped Ethereum görüyorsunuz. Projenin şuradaki popüler dApp'larını da sizlere tanıtmak istiyorum. Mesela BeFi. Bu da Saga'nın bir merkeziyetsiz uygulama. Steer var, Merkle var, Safe, Oku gibi, Cold gibi, Palomino da yakında gelecek. Bunlar Mustang ikisi yakında gelecek olan iki tane merkeziyetsiz uygulaması. Şurada rehberler bölümüne de gelebiliyorsunuz. Rehberler bölümünde siz projeyi yakından nasıl Burada likidite sağlanır. Nasıl burada jetonlarınızı ekosisteme taşıyabilirsiniz? Nasıl likidite entegrasyon yapabilirsiniz diğer projelerden alıp buraya? Bunları sizlere yakından anlatılıyor arkadaşlar. Saga zaten arkadaşlar, şimdi Saga Coin diye yazarsak zaten şeyde var bu. Saga şurada arkadaşlar. Gerçekten de büyük projelerden bir tanesi. Market cap 69 milyon, yani 70 milyon dolara yakın bir market cap var. 24 saatlik hacmi 14 milyon dolar şurada gösteriyor. Proje arkadaşlar güzel, yani birçok top tier dediğimiz borsalarda listeleniyor. Bunun öncüleri zaten Binance, bunun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Cevap vermekten mutluluk duyarım. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.